Sultan Hazretleri ÜÇÜNCÜ Bölüm Osmanlıların kuruluş devrinde yaşayan tefsir, hadis, kelam alimi ve mutasavvıf. İsmi Muhammed bin Ali el-Hüseyni el-Buhari olup lakabı Şemseddin'dir. 770 Miladi 1368'de Buhara'da doğdu. 833 miladi 1429 senesinde Bursa'da veba hastalığından vefat etmiştir. Türbesi, Bursa'da kendi ismiyle anılan caminin yanındadır. Türbesini ziyaret edenler, mübarek ruhundan feyz almaktadırlar. Seyyid olup, soyu Hazreti Hüseyin'e dayanır. Emir Sultan Hazretleri, Medine-i Münevvere'ye yerleşmek ve ömürlerinin sonuna kadar orada kalmak niyetindeyken, bir rüya gördü. Rüyasında peygamberimizi ve Hazret Ali'yi yan yana oturmuş halde gördü. O da gidip edeple yanlarına diz çöküp oturdu. Hazret Ali ona "Ey oğlum, sana Cenab-ı Hak tarafından Ceddin Muhammed'in sünnetini takva yoluyla öğretmen için Rum iline gitmen işaret olundu. Senin önünde ilerleyen nurdan üç kandil belirecek. O kandiller nerede gözünden kaybolursa, orada kalacaksın. Mezarın da orada olacak, dedi. Emir Sultan uykudan uyanınca, demek ki takdiri ilahi böyle, diyerek yola çıktı. Hazreti Ali'nin dediği gibi, üç kandil ona kılavuzluk etti. Bursa'ya geldiği zaman, önündeki nurdan üç kandil, pınar başında, üç servi civarında fakirler için tahsis edilmiş eski bir kilisenin yanında durdular. Böylece Emir Sultan Hazretleri Bursa'ya yerleşti. Emir Sultan Hazretleri, sevenlerine yapmış oldukları sohbetlerde buyurdular ki, Az yiyip, az uyuyun, çok tefekkür edin, geceyi ibadetle geçirin. Çok yemek, insanı uyuşuk yapar. Uyuşuk olan, gafil olur.'' gafil olan mahzun olur. Bu da insanı felakete götürür. Takva bir ağaçtır. Bu ağacın kökü Peygamber Efendimiz'dir. Budakları sahabe ve tabiindir. Meyvesi ise salih ameldir. Nerede olursanız olun, ne yaparsanız yapın, Allahü Teala sizi görür. Onun için yasaklanan yerlerde değil, emredilen yerlerde bulunun. Talebenin dikkat etmesi gereken ve kendine lazım olan şeyler şunlardır. 1. Kalbini ve niyetini kötülüklerden temizlemek. 2. Farz ve sünnetleri yerine getirmeye çok hırslı olmak. 3. Bid'atlerden ve fitnelerden uzak bulunmak. 4. Tevazu ehli olmak. 5. Devamlı iyi düşüncelerle meşgul olmak. 6 yemeye, içmeye ve giyime çok dikkat etmek. 7. Dinin hudutlarından bir zerre bile dışarı çıkmamak. 8. Ahdine vefa etmek, asla yalan söylememek. 9. Kendini beğenmişler taifesinden olmamak. 10. İbadet ve taatinden dolayı gururlanmamak. Vaktini boş yere harcayan kimse cahildir. Dünyaya aşırı düşkün, mağrur ve fitneci kimselerle dostluk kurup onların bulunduğu yerlerde bulunmayın. Bunlarla birlikte olanın gideceği yer cehennemdir. Her kim Mevlasına kavuşmak isterse yolunun üstünde kendisini bekleyen zahmet ve meşakkatlere sabredip göğüs germelidir. Eğer azığınız takva olursa kıyamet gününde selamette olursunuz. Dünya zillü zaildir. Ona güvenen nadimdir. O seninle kalırsa da sen onunla kalmazsın. Dünyadan çıkmadan önce kalbinden dünya sevgisini çıkar. Dünya lezzetlerine aldanmayan cennet nimetlerine kavuşur. İki alemde aziz ve muhterem olur. Dünya haraptır, şerbetleri seraptır. Nimetleri zehirli, safaları kederlidir. Bedenleri yıpratır, emelleri arttırır. Kendini kovalayandan kaçar, kaçanı kovalar. Nimetleri geçici, halleri değişicidir. Dünyaya ve buna düşkün olanlara inanılmaz. Selameti ve doğru yolu ancak dünyayı terk eden kimseler bulabilir. Abdullah bin Mesud Hazretleri rivayet etti. Bir gün Resulullah Efendimize sallallahu aleyhi ve sellem "Ya Resulallah, Allah'a en sevgili gelen amel hangisidir?" diye sordum. O da buyurdu ki: "Vaktinde kılınan namaz." Sonra hangisi diye sordum. Ana babaya iyilik buyurdu. Sonra hangisi dedim? Allah yolunda cihattır buyurdu. Bu hadisi şerif beş vakit namazı ilk vaktinde kılmanın faziletine delalet etmektedir. Hazreti Ebu Bekr radıyallahu an şöyle buyurdu. Namazın ilk vakti Allahü Teala'nın rızası, son vakti ise Allahü Teala'nın affıdır. İmam-ı Şafii Hazretleri buyurdu ki: Rızaya kavuşan ile affedilen bir değildir. Zira affedilen bir kusurdan affedilmiştir rızaya kavuşan ise bir faziletten rızaya kavuşmuştur. İbrahim bin Ethem Hazretleri şöyle anlatır. Abidlerden biri hastalanmıştı. Bazı dostlarla onu ziyarete gittik. Abid üzüntülü ve kederliydi. Allahü Teala sana merhamet etsin. Niye üzülüyorsun diye sorduğumda bu dünyadan ayrılıp kaybettiğim fırsatlardan dolayı Ahirette gam, keder, üzüntü çekeceğime üzülüyorum. Üzüntüm, bu dünyada gafletle uyuduğum gecelerime, oruç tutmadığım günlerime ve Allahü Teala'nın zikrinden gafil olduğum saatleredir. Emir Sultan Hazretlerinin menkıbeleri pek çoktur. Bazıları şöyle anlatılır. Emir Sultan Hazretlerinin yayı ve bir de oku vardı. Bunlar gazada kullanılmak üzere asılı dururdu. O yaya ok koydukları zaman kırk ok çıkar, kırk kişiye isabet ederdi. Her nereye atmak isterse bir talebesinin eline verir, o tarafa atmasını emrederdi. Şeyhülislam'ın da hazır bulunduğu bir gün, Emir Sultan Hazretleri okunun ve yayının getirilmesini istedi. Getirilen ok ve yayın, Şeyhülislam'a verilmesini emir buyurdu. Yay ile ok Şeyhülislam'a verildi. Emir Sultan ona, "Oku doğuya doğru at. Ok nereye düşerse mezarımız orası olsun." buyurdu. Şeyhülislam emirleri üzerine oku attı. Ok şimdiki türbenin olduğu yere düştü. Orası o zaman ağaçlık ve yeşillikti. Halbuki ok atılan yer ile düştüğü yer arası çok uzaktı atmak ile oraya gitmesi mümkün değildi. Zira okun atıldığı yer ile düştüğü yer arasındaki mesafe üç ok atımlıktı. Orada bulunanlar bu işin Emir Sultan'ın kerameti olduğunu anladılar. Emir Sultan Hazretlerinin türbesi vefatından sonra yapıldı. Türbeyi yapan zat rüyasında Emir Sultan Hazretlerini gördü. O zata şurayı şöyle yap, burayı şöyle yap diye, türbesi bitinceye kadar her gece rüyada emir verdiler. O zat, türbe yapımını bitirdikten sonra, bir daha Emir Sultan Hazretlerini rüyasında görmedi. Emir Sultan Hazretlerinin vefatından yaklaşık iki asır sonra, yanında aslan ile dolaşan bir zat Bursa'ya geldi. Emir Sultan Hazretlerinin türbesini ziyaret etti. Bu sırada aslanını bir ağaca zincirle bağladı. Biraz sonra zincirini koparan aslan, aşık gibi türbenin kapısına geldi ve gözlerinden yaş aka aka Emir Sultan Hazretleri'ni ziyaret etti. Sonra olduğu yere dönerek sahibini bekledi. Emir Sultan Hazretleri talebelerine yapmış oldukları nasihatlerde buyurdular ki: Resul-ü Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Allah'tan korkmayı başınızdaki bir köle bile olsa onu dinleyip itaat etmenizi tavsiye ederim. Zira benden sonra yaşayacaklar çok ihtilaflar görecekler. Benden sonra ortaya çıkan bid'atlerden sakınınız. Zira bid'atlerin hepsi dalalettir. Sizden her kim buna bu ihtilaflara yetişirse sünnetime ve benden sonra raşit halife olan halifelerimin sünnetine sımsıkı sarılsın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi i şerifte takvayı emretmektedir. Takva da ancak ilimle olur. Başımıza geçen kimse, Habeşli, siyahi bir köle bile olsa, ona itaati emretmektedir. Yine bu hadis-i şerifte, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ileride insanlar arasında birçok ihtilaf olacağını, böyle bir ihtilaf ile karşılaşan kimselere sünnetine ve eshabının sünnetine uymalarını yani ehli sünnet ve cemaate uymalarını emretmekte ve sünnete sımsıkı sarılmayı, ondan ayrılmamayı tavsiye etmektedir. Yine bu hadisi i şerifin manasında Allahü Teala'nın yolunda gelen sıkıntılara, yaranın acısına sabredildiği gibi sabredilmelidir manası vardır. Yine bu hadisi şerifte bidatlerden kaçınılmasını, zira bidatlerin hepsinin sapıklık olduğu açıklanmaktadır. Allahü Teala'nın kitabına, Resulullah'ın ve eshabının sünnetine uymayan her amel, her iş bidattir, sapıklıktır, men edilmiştir resul Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir kimse Müslüman kardeşine arkasından dua ederse, melekler amin derler ve aynısı sana da diye ilave ederler. Bu hadisi i şerif, Müslümanın, Müslüman kardeşinin arkasından ancak hayırla yad edeceğine delil olmaktadır. Aynı zamanda gıybetin yasak olduğunu bildirmektedir. Zira bir şeyin yapılmasını emr, aksinin de yapılmasını nehydir. Burada dua edilmesine emr, aksi olan gıybet edilmesini yasaklamaktadır. Bu hadisi i şerifte, dillerin doğru ve güzel konuşması, kadın erkek, her Müslümana dua etmesi, böylece onların isteklerine kavuşmalarında vesile olunması emredilmektedir. Bilmelidir ki, Müslümanlara ve bütün insanlara nasihat etmek, doğruyu göstermek ve öğretmek peygamberlerin sünnetidir. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de bütün peygamberlerini nasihat edici olarak gönderdiğini bildirdi. Ebu Hureyre Hazretlerinin rivayet ettiği hadisi şerifte Rasulullah Efendimiz din nasihattir, din nasihattir, din nasihattir buyurdu. Müslümanlara nasihat, onlara şefkatli olmak, büyüklerine hürmet ve hizmet, küçüklerine merhamet göstermektir. Onların sıkıntılarını gidermek ve kendilerini saadete çağırmaktır. Bütün insanların İslamiyeti sevmeleri için nasihat, onları imana davet etmek ve küfrün kötülüğünü anlatmaktır. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyurdu ki, kusurlarımı bana gösteren kişiye Allahü Teala rahmet etsin. Meymun bin Mihran Ömer bin Abdülaziz Hazretleri'nin kendisi için şöyle dediğini bildirdi. Bende olan hoşlanmadığın şeyleri bana söyle. Kişi arkadaşının beğenmediği şeyleri onun yüzüne söylemedikçe nasihat etmiş olmaz. Abdullah bin Vehb Hazretleri buyurdu ki kişinin beğendiği şeyi başkası için de beğenmesi güzel olur. Kendisine faydası olmayanın başkasına faydası olmaz. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de hilm sahiplerini övdü. Yahya bin Zekeriya İsa aleyhisselam ile karşılaştı ve ona ey ruhullah dünya ve ahirette en şiddetli olan şey nedir diye sorunca Allahü Teala'nın gazabıdır buyurdu. Tekrar "Beni Allahü Teala'nın gazabından koruyan şey nedir?" dedi. Hazreti İsa Aleyhisselam "Gazabı terk etmendir." buyurdu. Tekrar "Gazabın, öfkenin başlangıcı ne iledir?" dedi. O da "Büyüklenmek, insanlara karşı övünmek." buyurdu. Emir Sultan Hazretlerinin menkıbelerinden bir tanesini nakledelim. Emir Sultan Hazretleri Buhara'dayken muhterem pederleriyle bir gün bir tenha yerde sohbet ediyor ve bir ayet-i kerimenin tefsiri hakkında konuşuyorlardı. O sırada kalbi mahzun, çok çocuk sahibi, borçlu, belaya müptela olmuş bir kişi gelip perişan halini Buhara'da bir bahçem vardı. Onun mahsulü her sene çoluk çocuğumun nafakasını karşılıyor ve ben de helalinden geçiniyordum. Takdiri ilahi bir gün bir fırtına esti. Bahçemde bulunan taze ağaçları ve yeni bitmiş sebzelerin çoğunu kuruttu. Bu durumda geçinmeye gücüm olmadığı için çoluk çocuğumu terk ettim. Ey Resulullah'ın evladı, Allahü Teala'nın zayıf ve biçare kulu olan bana inayet gözüyle bak. Ayağına düştüm. Bana yardımcı ol diye anlattıktan sonra yüzünü Emir Sultan Hazretlerinin babası Ali'nin ellerine sürdü. Emir Sultan Hazretlerinin mübarek pederi Cenab-ı Hakk'ın kendisini eski varlığına yeniden kavuşturacağını söyleyerek onu teselli etti. O anda Emir Sultan Hazretleri o ihtiyara merhamet etmeyi, ve şefkatli davranmayı aklından geçirdi. O gece Emir Sultan Hazretleri, muhtaç ihtiyarın bahçesine gizlice varıp, gönülden Allahü Teala'ya dua ederek yalvardı ve Ey nimetler veren ve rızıkları taksim eden Allah'ım! Bu fakirin ağaçlarını ve diğer bitkilerini eski canlılığına kavuştur, deyip mübarek ellerini yüzlerine sürdü. Daha sonra o fakirin bahçesinde bulunan ağaçlar yeşerdi ve ekili olan sebzeler canlandı. Sabah olunca ihtiyarın kalbine ilham-ı ilahi geldi ve hemen bahçesine gitti. Bahçesine girdiği zaman bahçesinde bulunan ağaçların çiçeklenmiş, taze yaprakları çıkmış ve sebzelerin de canlanmış olduğunu gördü. İhtiyar adam bu durum karşısında hayrete düştü. Bahçenin bir köşesinden Bostana baktı ve Ey rızkı veren ve mahlukatı yaratan Allah'ım yalvarmam ve niyazım sanadır bana bu garip sırrı bildir yoksa bostanıma Hazreti Hızır mı geldi de bahçemin ağaçları ölüyken hayat suyunu içip yeşerdi dedi O esnada Emir Sultan Hazretleri bahçenin bir köşesinden göründü İhtiyar durumun hakikatini anlayıp hemen Emir Sultan Hazretlerinin ellerine sarılmak istediğinde o gözden kayboldu. Emir Sultan Hazretlerinin duası bereketiyle bahçesinin ağaçları, diğer sebzeleri yeşerip emvelki gibi meyveli olduğuna şükretti. İhtiyar Allahü Teala'nın kudretine hayran kalıp hemen Buhara halkına gitti ve başından geçenleri onlara anlattı. Buhara halkı gelip bahçenin halini görünce hayret ettiler. Bu keramet üzerine hepsi gelip Emir Sultan Hazretlerinin mübarek elini öpüp dua talebinde bulundular. Emir Sultan Hazretleri sevenlerine yapmış oldukları nasihatlerde buyurdular ki: Dünyada en büyük zalim Allahü Teala'ya teşekkür etmeyendir. Şu dört maddeyi yapan teşekkür etmiş olur. 1. onu Allah olarak tanımak, iman etmek. 2. ehli sünnet itikadında olmak. 3. güzel ahlak sahibi olmak. 4. onun dinini bozmadan onun kullarına ulaştırmak. Gusül amdesti olmazsa olmaz. Ona çok dikkat etmeli. Mümin beladan kurtulamaz mü'mine gelen bela, günahlara dalmaması için frendir. Saatin içindeki çarklar, dişliler doğru çalışmasa, saat doğru göstermez. Onların arızalı olmaması lazım. Allahü Teala'nın en sevgili kulu, Allah için seven, Allah için düşman olandır. Düşmanlık kalple olur. Allahü Teala ile aranızı düzeltin. Önce itaat, edep, emir ve yasaklara uyma, sonra isteme gelir. Hakiki itaat kalb ile olur. Dil başka, kalp başka konuşmaz. Kalp başka söyledikten sonra heykel gibi durmanın ne kıymeti var? Besmele ile yenen lokmalar vücuda şifadır. Besmelesiz yenen lokmalar ise vücutta maraz yapar. Her hareketinizde besmele söyleyin besmeleyi çok söyleyen sırat köprüsünü yıldırım gibi geçer. Allahü Teala mümini cennetine koyacak ve mümine davetiye verilecek. Cennet davetiyesinin altında imza olarak besmele yazılı olacak. Lokmaları besmele söyleyerek yiyen kimsenin vücuduna şeytan giremez. Besmelesiz yenen lokmalarla beraber şeytan da vücuda girer. Besmele söylemeden yiyen yer yer doymak bilmez. Besmele çeken ise az yese de doyar. İnsan öleceği zamanı bilseydi, aklı başından giderdi. İyi ki ölüm vakti gizlendi. Eğer gaflet olmasaydı, hiç kimse bir işine bakmazdı. Gaflet ve uzun emel kötü olduğu kadar aynı zamanda iki büyük nimettir. Eğer bu ikisi olmasaydı Müslüman sokakta yürüyemez hale gelirdi. Dünya mamurluğunu ahmakların gafletine borçludur. Ne gariptir ki ölüm senin peşinde, sen ise dünyalık peşindesin. Ölüm boyna asılı, dünya ise sırtınıza yüklenmiştir. İnsan kılıç boynuna vurulacak gibi ölüme hazır olmalıdır. Allahü Teala, hepimize din ve dünya saadeti versin. Amin.